Okay. Herkese merhaba. Şu anda sushi bardayız. İlk defa sushi deneyeceğim. Ee, Ceren'le Tuğrul ilk defa şu çubukları tutmayı öğretti. İki dakikada çözdüm. Her şey yolunda değil mi?
Gayet başarılı.
Şimdi ilk defa sushi deniyorum. Hiç denemedim. Şimdi bana bir anlatın, içinde ne var bunun? Nasıl yapılıyor? Anlatmak ister misin? Bence anlatın. Ben bilmiyorum. Bu herhalde pirinç.
Bunun içerisinde avokado var, salatalık var.
Avokado var. Çok güzel. Başka ne var? Şu içindeki beyaz şey ne?
İçerisinde de karides var.
Karides. Şu mu karides?
Evet.
Beyaz şey karides. Tamam.
Ama kendi sosuyla yapılmış vaziyette.
Nasıl tutuyorum onu göstereyim. Köylülüğümü burada da mecburen göstermiş olacağım. İki dakika önce öğrendim. Bageti şöyle alıyoruz. Üstüne koyuyoruz. Yukarıdan tutmaya çalışıyoruz. Tekte ağzıma atacağım. Umarım kusmam. Tekte mi atıyoruz? Şat mı atıyoruz? Hadi bakalım. İlk izlenim ne biliyor musun? Hafif bir şey var. Baharat var. Hmm. Baharat gibi. Midye gibi.
Ha, sevdim.
Midye. Midyeyi biraz andırıyor. Hmm. Hapur hapur yenir mi? Bittikten sonra söyleyeceğim. Yani bakalım. Hmm. Sos olarak ne koyabiliyoruz buraya? Mesela üstüne ne koysak daha iyi olur?
Soya var bak orada.
Soya mı bu?
Aynen.
Bu ne?
O da soya.
Bu da tuz, tuzlu.
Biri, biri çok tuzlu herhalde.
Aynen, bu soya. Çok az soya koyalım.
Koy abi.
Sen yiyecek misin?
Yok sen ye.
Tamam.
Bunu koyabiliriz.
Tamam. Soya çıplak baktık tadına. Kanka direkt şöyle döküyoruz galiba değil mi? Çok az soya koyalım. <clears throat> Bakalım tek başıma tutabilecek miyim? Şu. Kolay. Bakalım. Soya nasıl oluyor? Yenir ya. Ama hapur hapur yer miyim? Bilmiyorum. Bakacağım.
Sen bir ay sonra midyeyi özle de nasıl yersin oturursun?
Hmm. Soyayla daha güzel.
Evet, daha tuzlu oluyor.
Hı hı. Çok acayip ya. O balık tadını hissetmiyorsun. Bir ağırlık yok. Güzel.
Balık tadı hissedeceğim bir şey denemek ister misin?
Öyle midem bulanmadı yani, kusmadım. Ne?
Balık tadı hissedeceğim bir şey denemek ister misin?
Şu an emin değilim. Bu neydi? Kaliforniyan mı? Neydi?
Kaliforniya.
Kaliforniyan sushi.
Evet, geldik, gördük ve Koko Sushi'de sushi'mizi yedik. üç kişi yedik burada. üç tabak Californian sushi yedik. Bir tane de shrimp e, sushi yedik. Karidesli. Ne kadar ödedik? on nokta seksen üç dolar ödedik. iki de tip bıraktık. iki dolar. Doyduk sayılır. Ama e, bu bir tadımlıktı. Şimdi burger yemeye gidiyoruz. Onu da bir sonraki videoda göstermeye çalışacağım. Güzel bir deneyimdi. Eğer Houston'a gelmek isteyen birisi olursa burada Koko Moving Sushi Bar karşınızda. Görüşmek üzere.